Başta biraz sohbet edeceğim. O yüzden direkt başlıkta yazanı istiyorsanız videonun yer imlerinden o kısma gidebilirsiniz. Bu yazı ve video maalesef herkesin söylediklerini tekrar eden cinsten olacak. Sizlere kitap okuyun falan filan diyeceğim. Isaac Newton, eğer daha uzağı görebiliyorsam bu benden önceki devlerin omuzlarında durduğum içindir demiş. Şöyle ki devlerin omuzlarında durmak ifadesi entelektüel ilerleme sağlamak için kendinden önceki büyük düşünürlerin kazandığı anlayışı kullanmak anlamına gelen bir metafordur. Demek istiyorum ki diyeceğiz, yazacağız, çizeceğiz, alıntılayacak ve üç beş bir şey kendimizden ekleyecek. Diğerleri de bizim eklediklerimizden bir şeyleri alacak, bir şeyleri çıkartacak ve yeni bir durum ortaya koyacak. Sonuç olarak da bir yığın misali zamanla büyüyecek. Kısaca dediklerim önceden denmiş olabilir. Benden sonra da diyenler olacak ve sonuç olarak birbirlerine benzeseler bile tam anlamıyla kopya olmayıp öznel yazılar olacak. Ayrıca çoğu zaman bu söylemler bir kulaktan girer, diğerinden çıkar ve etkileri uzun sürmez. Ondan dolayı tekrar etmekte fayda var. Bildiğinizi düşünüyorsanız bile şans tanıyın. Hatta okuma alışkanlığı olan biriyseniz sizler de lütfen eksik gördüğünüz yerleri yazın ve kendi yönteminiz varsa yorumlarda belirtin. Okuma alışkanlığınız yok. Zaten okuyamıyorum. Yine dinleyeceğim, aynı şeyleri diyecek. Yine bir iki gün okuyup bırakacağım. Alışkanlık olmayacak deyip pes etmeyin. Etmeyi düşününce dilerseniz bu videoya dönün ve tekrar edin. Bir herbokolog olarak dünya üzerindeki kaynakların, bilgilerin, öğrenilecek şeylerin sınırsızlığı arasında boğulmakta ve sürekli yeni bir şeyler okuma, izleme, araştırma ihtiyacı duyuyorum. Her insan bu şekilde değil, bunun farkında olarak bazıları için kitap okumak gerçekten işkence gibi. Özellikle kitap okuma alışkanlığı olmayan bir ailede benim gibi büyüdüğünüzde ister istemez kitap okumuyorsunuz ki hala bu durumla uğraşıyorum. Alışkanlık kazanmak çok zor. Kitap okumayı çok seviyorum. Yer yer bir oturuşta şakasız içine çeken bir kitabı tekte bitirebiliyorum. Ama düzenli okuyor muyum? Maalesef hayır. Düzenli okuyan bir kişi belki de günde yirmi sayfa ile ayda iki kitap bitiriyor. Sen bir oturuşta zaten bir kitap bitiriyorsun diyorsunuz. Fakat hayatın tamamına baktığında o öyle olmuyor. O yıllardır okuyor. Sense ayda bir belki okuyorsun. Belki okuyamayıp yarım bırakıyor ya da bir hafta okuyor, iki hafta okumuyor. Sonrasında okumaya çalıştığında kitaba belli bir süre ara vermiş olduğundan nerede kaldığını hatırlayamıyorsun. Alışmakta, anlamakta zorluk çekiyorsun. O yüzden disiplin ve istikrar bu işin başrolü. Çocukların ebeveynleri taklit ettiği yadsınamaz bir gerçek. Çocuk ebeveynlerini kitap okurken gördüğü vakit ister istemez onda da kitaplara karşı bir ilgi oluşuyor. Zamanla okumaya başlıyor ve bu durum devam ediyor. Bazılarımızda böyle bir aile yapısı olmadığına göre yapmamız gerekeni biliyoruz. Önce kendimiz kitap okumayı seveceğiz. Sonrasında ileride baba anne olduğumuzda kitap okumaya devam edeceğiz ve çocuğumuz da bu durumu göre göre alışacak. Önce ona hikaye okuyacak, sonrasında okuma öğrendiğinde kitapsız bırakmayacaksınız. Ona katabileceğiniz en değerli hediyelerden olacaktır. Biz nasıl kitap okumayı alışkanlık haline getireceğiz veya seveceğiz? Ayrıca kitap okumanın yararları ne ola ki? Hemen birkaç faydasını sıralayayım. Okumak kişinin hayal gücünü, yaratıcılığını, kelime dağarcığını zenginleştirir. Empati yapmayı, ve kendini ifade etme yeteneğini geliştirir. Bu durumları açalım. Kitap okuyan insan hayal gücü, yaratıcılığı gelişmiş bir insan olur. Daha inovatif düşünür. Karşılaştığı problemler için çözümler geliştirmekte daha az zorlanır. Kelime dağarcığı gelişkin bir insan tek düze bir insan olup aynı kelimeleri kullanacağına cümlelerinde zengin kelimeler kullanır. Kendini açıklamakta ve ifade etmekte zorlanmaz. İnsan ilişkileri de daha iyi olur çünkü empati yeteneği de güçlenmiştir. Kitap okuyarak bir konu hakkında derinlemesine bilgi edinebilirsiniz ki bunu ne açıdan kullanacağınıza göre çok değerlidir. Kitapları sadece romanlardan ibaret sanmamak gerekir. Araştırmalar kitap okumanın stresi azalttığını göstermektedir. Sigara içenlere neden bırakmadığı sorulduğunda derler ya bazen. Hatta çoğu kişi öyle düşünür. Sigara içmek stresi azaltır gibisinden. Tamamen palavradır bu. Sigara anlık olarak stres seviyelerinizi düşürür fakat on dakikaya kalmaz indirdiği stres seviyenizin üstüne, kısaca normal stres seviyenizin kat ve kat üzerine çıkartır. Yani sigara sizi daha stresli yapar. Fakat kitap öyle mi? Kitap babadır, kitap candır. Zorlu hayat koşullarında sigara içip stres alıyormuş bahanesiyle daha strese sokmaz. Aksine stres seviyenizi düşürür. Ben tabii stres durumunda boks torbası yumruklamayı tercih ediyorum. Odaklanma ve konsantrasyonu geliştirir ki yaşamın yoğunluğunda kitap okumak dikkati tek bir noktaya yoğunlaştırmayı öğretir. Bu kadar fayda yeterse hani ben neden kitap okuyorum, ne faydası var gibisinden düşünen varsa diye faydaları sıraladık. Şimdi de nasıl severiz ona bir bakalım. Kişisel ilgi alanlarına odaklanmak gerek. Herkesin ilgisini çeken bir konu mutlaka vardır. Bu bilim, tarih, spor, kişisel gelişim ya da kurgu romanlar olabilir. Daha bir ton ilginizi çekecek alan bulabilirsiniz. Bu alanı bulup ona göre bir şeyler okumaya başlamak çok önemli. Okumaya olan ilgimizi arttırmak için bu alışkanlığın insan hayatını nasıl zenginleştirdiğini anlamalıyız. Yani yukarıda bahsettiğim faydalar hatırlanmalı. Bu süreçte sabırlı olmamız gerektiğini sürekli kendimize hatırlatmalıyız. Alışkanlık zamanla gelişir ve kişi kendine uygun olan kitapları buldukça okumaktan keyif almaya, sevmeye başlar. Alışkanlık kazanmak için neler yapabiliriz? Doğru kitap seçimi çok önemlidir. İlginize çekmeyen kitapları okumayı bırakın. Biraz okuyun, sarmıyorsa bırakın. Benim gibi kitapla zıtlaşıp zorla okumaya devam etmeyin yani. Bazı kitaplarda sonlara doğru güzelleşiyor. O yüzden çok erken de bırakmayın. O kitabı okumuş birisine sorun. Küçük hedeflerle başlamak, mesela her gün sadece beş on dakika veya sayfa okumak gibi küçük hedeflerle başlamak zamanla alışkanlık kazanmaya yardımcı olur. Ayrıca uzunca bir süre küçük hedeflerle devam edilmeli. Ertesi hafta yirmi, sonraki ay elli sayfa okumaya başlamayın. Çabuk soğursunuz. Aynı yerde aynı saatte okumak da çok etkili. Daha doğrusu bu süreci rutine katmak çok önemli. Mesela akşam okuyucusu veya sabah okuyucusu olabilir ya da zaman ve mekan fark etmeden okuyan birisi de olabilirsiniz. Bu birazcık size bağlı. Lakin düzensiz okuyan biriyseniz tavsiyem akşam yatmadan önce okumanız. Yatış saati belli olan durumlarda kesinlikle çok işe yarıyor. Örneğin on ikide kesin yatıyor olacağım diyorsanız on bir buçukta kesinlikle elinizde kitap ile olun ve bu saatten sonra telefona bakmayın. Sadece okumanızı yapın.
Bazı insanlar yatarak kitap okunmaz, uyumadan önce akşam uyku olduğundan okunmaz diyebilir. Yer yer haklıdırlar da. O sizin bilebileceğiniz iş. Kitap okumamı düzene koymaya uğraştığım dönem yatmadan önce ve uyandıktan sonra okuyordum. Ve yatak benim için sadece uyuma değil, kitap okuma yerim de olduğundan artık yataktayken direkt kitap okuma moduna giriyor ve benim adıma verimli geçiyordu. Çünkü rutin olmuştu o. Uyumadan önce oku, uyanınca oku ve ne zamanki yatacak olursam okuyordum. Ne zamanki uyandım okuyordum. Fazla sıkılgan biriyseniz birden çok kitabı aynı anda okuyabilirsiniz. Ben bir tane ok- okuyamıyorum, nasıl iki kitabı aynı anda okuyayım demeyin. Bayağı etkili bir yöntem bence. Çünkü birisini on sayfa okuyorsun, sarması diğerinden devam. Ha herkese uyan bir yöntem mi? Kesinlikle hayır. Seveni soğutabilir de. Kafa karıştırabilir. Hangi kitap hangisiydi olay örgüsü kurmakta zorlanılabilir. Ben çoğu zaman üç kitabı aktif olarak okuyor oluyorum ve bunların da konuları birbirinden farklı oluyor. Mesela birisi kişisel gelişim iken diğeri biyografi, diğeri roman olabiliyor. Bazı insanlar fiziksel kitaplar yerine daha kolay erişebilir e-kitaplar, sesli kitaplar veya ilgi çekici bloglar gibi dijital kaynaklara göz atabilir. Özellikle kimi insanlar işi gereği veya direkt öğrenciler toplu taşıma kullanıyor. Burada çok ciddi bir zaman kaybı söz konusu. Bu gibi durumlarda sesli kitap dinlemek de kitaplara olan sevginizi arttırabilir. Okuma gruplarına katılmak, üniversitenizde, okulunuzda, kütüphanelerde olabilir veya bir arkadaşınızla aynı kitabı okuyup tartışmak da motive edici olabilir. Özellikle çevrenizde kitap okuyan bir arkadaşınızın olması, onunla kitap değiş tokuşu yapmak gibi durumlarda avantajlı oluyor. Öğrenciler olarak üç kuruşluk harçlığımızı kitaplara vermek koyuyor. Fiyatlar uygun olsa can feda. Hızlı bir şekilde sıralıyorum. Seveceğiniz kitabı okuyun. Uzunca bir süre az veya kısa süreler okuma yapın. Rutininize katın. Belki birden fazla kitap okumayı deneyebilirsiniz. Dijital yöntemler ile okuma yapılabilir. Birlikte okuma yapabilirsiniz. Videoyu beğen.